Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda mutfak gideri tıkanıklığı açacağız. Hep beraber gelin videomuza geçelim.
Lavabodan açtığımız su direkt şeyden geliyor. Tersine geri geliyor yani. Komple tıkanmış. Makineyle bunu açacağız.
Arkadaşlar şu anda bu videoyu izliyorsanız muhtemelen sizin de başınıza böyle bir durum gelmiştir. Böyle durumlar başınıza geldiği zaman kesinlikle evinizin tesisatını kırmak dökmek isteyen tesisatçılara inanmayın. Profesyonel bir firmadan yardım alın. Çünkü bu giderler kırmadan dökmeden kesinlikle açılabilir. Ayrıca kamerayla kontrol de edilebilir. Bizlere ulaşmak isterseniz de macittesisat.com adresinden ulaşabilirsiniz. Tekrardan iyi seyirler. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın.
Az mı geliyor böyle?
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Biraz daha ilerleyeceğiz, sonra geri alacağım. Tamam, evet, açıldı, şimdi geri alacağım sustamızı.
Ufak tefek pislikler gitti. Asıl tıkanıklığın sebebi yağ tabii. Yağdan dolayı tıkandı. Şu an %100 açıldı. Açıldı mı lavabo? Serdar abi, dediğimiz gibi açıldı mı lavabo?
Açıldı abi.
Kırmadan dökmeden 5 dakikada açtık.
Elinize sağlık. Sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Bunu YouTube kanalımda yayınlıyorum.
Tabii ki.
Atarım. Hoşça kalın.